Alanyaspor-Fenerbahçe maçının ilk golünü atan izleyicimiz eğer doğru tahmin ederse bizlerden her zaman olduğu gibi bilyon puanlar kazanacaktır. 5'te Kaç'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Doruk Keskin'le beraber bugün bu haftayı değerlendireceğiz. 5'te Kaç yorumlarda bilen yok ama ilk golü atan Odegaard'ı bilenler var. O bilenlerin hepsi bilyon puanlarına ulaşacaklar. Bilyoner ekleyecek ve topluluk sayfasında da bunu belirtecekler. Bunu da söyleyeyim. Halihazırda daha fazla bilyon puan kazanmak isteyenleri de Bilyoner'in Instagram hesabını, Twitter hesabını takip etmesini tavsiye ederim. Instagram hesabında benzer bilyon puan kazanabilecek içerikler de oluyor. Onu da söyleyelim. Ve geçelim geçen haftaki 5'te kaçımıza. Ben bir risk aldım. Çok yüksek oranlı maçlar söyledim. Ağzımın payını aldım. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Yani maçları da izledim. Şunu söylüyorum. Arsenal Manchester City üst tamam. Roma Napoli normalde Napoli'nin her maçı aşağı yukarı 6'ya yakın. Hele büyük maçları. Üst dedim, Roma'nın gol atacağına emindim. Napoli'nin de bir şekilde maçı bırakmayıp kazanacağına vesaire ama son dakikada geldi o ikinci golde. Nasıldı? Sen izledin maçı?
Abi izledim. İlk yarı fena değil de ikinci yarı Napoli çok çekildi ya. Öyle olunca baskı baskı golü getirdi.
Baskı baskı.
Bir de Inter de puan kaybetmişti. Yani o gol olmasa dün Inter Fiorentina'ya da acayip bir mağlubiyet aldı. Paramparça oldular.
Yani.
Napoli şu an zirvede çok daha yalnız bir şekilde kalabilirdi.
Hatırlıyor musun? Bir kere Fiorentina kaybeder dedim. Lazio'ya karşıydı.
Evet yendiler.
4-5 maçtır o günden beri Fiorentina uçuyor.
Evet. Evet. Gerçekten öyle.
Yani kırılma noktasına ben <laughs> kupon maç almışım.
Seriyi bitirdin.
Yani ondan önceki 6 haftayı alsan sorun değil <laughs> ama seriyi bitirdim.
Seriyi bitirdin.
Başakşehir Samsun çok beklediğim gibi herhangi birisi de geçebilirdi.
Tertemiz oldu ya.
Çok ki 4 attılar. Bu arada bir 4 de kaçırıldı maçta. Net 4 net pozisyonda atılamadı yani. Ve gelelim çok emin olduğum aslında çok istediğim bir maç ve tamamen beni yanıltan maç. Sadece skor olarak yanıltmadı. Ben Mainz kazanır demiştim. Maçı 90 dakika izledim. Bremen daha ilk yarıdan 3-4 yapabilirdi. Golü sayılmadı. Penaltıyı kurtardı kaleci. Arkasından attı ve çok kötü bir Mainz gördüm ben. Bu hafta kazanırlar muhtemelen ama Bremen hakkıyla kazandı. Bu maçı izlemenin şerefine bir kuponda bir maça daha yer verdim. Onu göreceğiz. St. Pauli Augsburg biraz şeyler doldu. Yani beklediğim gibi değildi. 1-1 ama bir gol daha olsa oranı çok yüksekti. 1.96. O riski ben aldım. Pişman değilim ama Mainz'da yanıldık. Roma Napoli özellikle ikinci yarısı biraz da bazen erken gol geldiği zaman korkuyorsun eğer. Napoli gibi takımlar o maçları alıyorlar durduraraktan oyunu.
Kitleniyor diye mi?
Ya ben de bu arada Mainz maçını izledim Orhan abi.
Ama
İkinci yarı Mainz'e en azından bir puan almasını bekledim o oyunla.
yani yok,
Tokat.
ben daha çok burada Bremen'i beğendim. Werder Bremen'i. Çok iyilerdi. Çok baskılı oynadılar. Leverkusen Hoffenheim 3.5 üst.
Bu bizim üstler gelmiş sadece.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Kalanlar.
Newcastle Fulham.
Leipzig nasıl yenemedi ya? Ben onu anlamadım. Leipzig nasıl Union Berlin'i yenemiyor Orhan abi deplasmanda ya?
Ama Union Berlin şu anda eski Köln'deki Baumgart geldi. Salt mücadele. Bundan sonra Union Berlin alt maçları başlamıştır yani.
Öyle mi diyorsun?
Köln'ü hatırlıyorsan Stefan Baumgart, şapkalı hocamız.
Tabii. Ama uzun vadede düştüler. <laughs> Umarım Berlin'de de böyle olmaz.
Ama çok uzun süre çok iyi götürdü.
Evet.
O yüzden ben şaşırmadım. Bir de aslında burada Union Berlin kazansa bile şaşırmam. Onu da söyleyeyim. Leipzig son dönemde çok kötü. Bologna, Como.
Erken 10 kişi kaldık ama yarım saat.
İşte o zaten bitiriyor bütün her şeyi.
30'da falan kırmızıyı gördüm ben, kapattım maçı.
Milan Inter enteresan. İki tane gol sayılmadı galiba. Ben maç kolikten takip ettim.
Evet abi. Ya Inter bir de düşüşte yani bu maç üzerine Fiorentina maçı, bu sene 3 kere Milan'da oynamışlar. Hiç kazanamadılar. Ama bu haftaki kuponlar, bu haftaki ben fikstürü çok beğendim Orhan abi.
Enteresan.
Bundesliga fikstürünü ve Süper Lig fikstürünü çok beğendim.
Evet, bu hafta öyle değil. Bu hafta 5'te 2. 5'te 2 bizim limit. 5'te 1 rezil bir şey.
Yo bu haftaya diyeyim yani. Şimdi konuşacağımız hafta.
Tam yok yok. 5'te 3 minimum beklenti. Taraftarın bizden beklediği minimum 5'te 3. 5'te 4 olursa görevimizi yapmış oluruz. 5'te 5 alkış. Durum bu. Bakalım şimdi.
Geliştireceğiz. Bu kuponları bu hafta geliştireceğiz.
Bu hafta
İnşallah.
daha garanti <laughs> maçlara gittik. Geçelim maçlara. Süper Lig Cuma Samsun Hatay.
Yani bir maçı oransız bir maç.
İşin kötü tarafı ne biliyor musun bu maçta? Hatay'a bakaraktan, bir de Erce kardeşler de gitti artık.
Evet.
Hatay'a bakaraktan hani düşme potası takımı zorlayacaktır Samsunspor 1-0 2 1 ve 4.5 alt tarzı şeyi de diyemiyorsun.
Çünkü Samsun da öyle bir takım.
Hatay öyle bir takım ki ama daha çok Hatay atabildiği kadar yiyor. Bu maç karşılıklı gol var olsa kim şaşırır?
Ya Samsun golcü bir takım. O yüzden ben herhangi bir 6 Samsun maçını almam ama 1.32'den de tabii gerek görmüyorum. Çok daha iyi oranlar varken.
Evet, gelelim benim maçıma. Cumartesi.
Aa, benim de maçım.
Kayseri Konya 1 verdim ben.
Gerçekten mi?
Sen?
Kupon aldın mı? Ben kuponu aldım. Beraberlik olarak aldım abi.
Mantıklı. Ben de Kayserispor'un hocasının ilk galibiyet için ideal mi? Yani nasıl şeye almıştım ben kupon mesela. Ömer Erdoğan'ın ilk galibiyet maçı yine Kayseri'deydi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi de tabii ki Recep Uçar diyor hoca Konya'da ama Radakovic için bence İyi bir maç olacağını düşünüyorum.
Ya haklısın, haklısın. Bu maç benim öngördüğüm şekliyle biterse bence düşen son takımda ligin bitimine çok uzun süre kala biraz kendini belli edebilir.
Yani bak mesela geçen hafta Trabzon maçı vardı. Dedim kazanamayabilir. Yeni hoca dikkat 0-0.
Evet, ben Trabzon oynadım, patladım.
Ya tabii ki şöyle bir avantaj, şuradan haklısın yani.
Çok var tabii daha.
Şu olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam Bahoken kırmızı kart cezalısı. Şeyden dolayı, Trabzon maçından dolayı.
Olabilir, olabilir. Doğru. Bir kontrol edeyim.
Bu da çok kritik bir durum. Yani Kayseri için, Kayseri'nin şey için ideal. Ama ben bu maçta Konya Bodrum'u yendi sonuçta evinde 3-1 ve belki güçler tam beraberlik de olabilir. Çok ideal olabilir. Gelelim Sivasspor Beşiktaş'a.
Ne diyorsun abi?
Valla şöyle bir şey demiyorum. Üst diyorum bu maça.
Ya bakıyorum. Gol bahisi dışında da çok, yani Beşiktaş'a net kazanır şeklinde güvenemiyorum bu hafta. Sivas deplasmanında olduğu için. KG'ye yöneleceğim ben galiba.
Ben 1.50, ben de 1.53 üst.
Maç üste giderse bir taraf kazanacak. Yani beraberlikten uzak bir maç geliyor bana ama KG'si en bankosu bence bu fikstürün.
Mantıklı, mantıklı.
İki maç mı var cumartesi?
Evet, daha çok pazar maçları var. Geçelim hemen Bundesliga'ya.
Çok iyi maçlar var ya.
Bugün Bayern Münih Werder Bremen maçı. Hem Kiel maçının son yarım saatine iyi bir bakmanızı tavsiye ediyorum. 4-3, 4-1'den 4-3, maç 4-0'dan 4-3 oldu ya. Ve bir tanesi harika bir goldü. Kiel'in, Holstein Kiel. Buradan ve genel anlamda Bayern Münih o savunmayı belki çok şey yapmıyorum. Özellikle baskı, aynı Galatasaray maçında olduğu gibi önde iyi bir baskı yaptığınızda sonuç alıyorsunuz. Ben Bremen'in bu formuyla en az bir gol atacağını düşünüyorum. Tabii ki favori Bayern Münih. Tabii ki kazanma ihtimali yüksek olan Bayern Münih. Uzun zaman çok da şanslı değil Bremen Bayern Münih maçlarında genelde. Ama karşılıklı gol var. 1.70 çok ideal. O gördüğüm Bremen, o gördüğüm Bayern Münih savunmasında bir gol atar. Benim beklentim.
Abi 3.5 üstü olacağını düşünüyorum. <clears throat> Yani KG var ve üst üst vesaire bunların yanında 3.5 üstü olacağını düşünüyorum.
Mantıklı.
Sana katılıyorum. Werder Bremen izlemesi keyifli. Burada söylüyorum o hücum hattına ekstrem bir performans. Sen de her zaman hocanın altını çizersin. Gol seçeneklerine gidilmeli ama ilk yarı 1.5 üstten biraz kaçıyorum.
Evet, biraz bakalım. Olabilir de olmayabilir de. O da doğru. Cumartesi Dortmund Stuttgart, net Dortmund kazanır diyorum. Çünkü Niko Kovac'ın ilk maçı. Kovac disiplinli bir hoca. Yıldızlardan, gerçi her zaman yıldızlarla da problem yaşar.
Yaşlılarla yaşıyor genelde. Değil mi?
Thomas Müller yaşadı.
Kruse'yle yaşadı.
Kruse ile Max Kruse.
Şeyle yaşamıştı ya. Çok yaşlı santrafor.
Wolfsburg.
Yaşlı demeyeyim de 35'inden sonra açılan Meyer miydi Frankfurt'ta? Mesela onda da bir problem yaşamıştı.
Alex Meyer. Kabaca şöyle söyleyelim. Dortmund ilk maçında Stuttgart'a karşı Kazanır. Stuttgart bir de sonuçta kupa maçı oynadı falan. Yani biraz da şey avantajı da var. 1-0, 1.67 bence yeterli. Üst de diyebilirsiniz ama o riske girmem. Çünkü Niko Kovac futbol oturunca 1-0, 2-0'lar daha çok görürüz 3-4-1'lerden ziyade.
Bu işler biraz. Evet.
Gelelim Freiburg'a. Niklas, yani Niklas Beste'yi aldı. Geçen sene <laughs> enteresandır. Eren Dinkçi de şu anda Freiburg'da, ikisi buluştu. Zaten Kerem'den şans bulamıyordu Niklas Beste. Bir de oraya bir kanat daha geldi. İşte o oldu, bu oldu. Freiburg'a döndü ve Almanya'da ben tekrardan iş yapacağını düşünüyorum Beste'nin. Bir ara Beşiktaş'ın çok konuşulmuştu. Freiburg kazanır diyorum burada. 1.53 ideal.
Ben şimdi abi cumartesi gününe bakıyorum. Bence <coughs> Wolfsburg Leverkusen maçı hariç bütün maçlar bir geliyor bana. Dortmund'a söylediklerine katılıyorum. 1 ve üst bence maç. Freiburg net bir maçı nezdimde. Diğer Wolfsburg Leverkusen harici bütün maçlarda <clears throat> hafif riskler alınarak bir gibi geliyor. Mesela onlardan biri Hoffenheim Union Berlin.
Tabii ki. Bir santrafora sahip oldular. Gift Orban iki <clears throat> maçlar atıyor. Bir de belki Leverkusen'de tabii ki 3-1 kaybetti ama nihayetinde Anderlecht'e de 4 attılar. Bir yükseliş var. Geçen hafta kaybetmesine rağmen. Union Berlin'de yine klasik Baum, yani şunu söyleyeyim. İçeride Union Berlin tehlikeli olacaktır ama deplasman zor. Ben de katılıyorum. Riskli de olsa bir beraberlik riski var. Bir alınır. Burada daha az riskli. Bence Mainz kazanır.
Bence de.
1.56.
Bence de.
Wolfsburg Leverkusen maçı için de
Net üst. Hiç fena oranı yok abi. 1.45 bu maç için üst. Bence güzel bir oran.
ideal. Güzel. Bence de. Bence de güzel.
Yani bitik bir o üst oranı yok. Ben hemen görür görmez çektim o oranı.
Ben de bir diğer üst bana göre Gladbach Frankfurt. Çünkü Gladbach izledim. Stuttgart maçına.
Bir diyorsun değil mi?
Ya bir diyemem ama üst derim daha çok.
Hmm,
Ama bir diyene de neden dedim demem.
anladım.
Çünkü deplasmanda geçen <clears throat> hafta bu kadar güzel oynayan takım. Bir form grafiği içerisinde. Bir formda çıkış var.
2.29 oranı çok güzel Mönchengladbach'ın.
Tabii.
1.94 Hoffenheim oranı var. Neredeyse 1.70 Dortmund yani bunları
Bak Gladbach'ı izlediğim için katılıyorum.
Gladbach bir de formda. Yani Frankfurt'ta şey yazıyorlar ya, çok hoşuma gidiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Can Uzun gol attı ya, kafa golü, hemen işte yeni Marmoush falan yazıyorlar Almanlar.
İki maçtır, üç maçtır tabii.
Çok hoşuma gidiyor bu durum.
Kafa golü attı.
Hı hı.
Avrupa'da liginde attığı gol çok iyiydi. O şut çok iyi, ayak içi var zaten.
Aynen. Bir de Frankfurt'ta son 5 senede golcü olup parlamayan kimse yok herhalde.
Vallahi.
En az bir transfer yapmayan oyuncu yok.
Kesinlikle çok iyi bir yere gidebilir. Hangi takımda olduğunuz çok önemlidir. Üst aşama için diyelim ve Geçelim.
Doğru. İtalya mı?
İtalya. Çok hızlı.
Como Juventus. 2 bekliyorum bu maçtan ama KG de olabilir.
Ne diyorsun?
Ya KG diyeyim ben. Como iyi takım. Gol bulabilir bu maçta.
Mesela Juventus 1.81 güvenmez misin?
Güvenmiyorum abi. Juventus'a ya Thiago Motta bile güvenmiyor olabilir şu an. Ben güvenemiyorum yani.
Karşılıklı gol var 1.64.
Güzel. 1.64'ü ben hemen alırım.
Tamam. Verona Atalanta 1.36.
2 ama oranı yoktur. Milan oturtturdu.
Daha çok şunu soruyorum. Verona Atalanta üst olur mu?
Olabilir abi, evet.
1.53.
Yani ben yine 1.30'dan Atalanta alırım 1.35'ten. Çok çok dramatik bir fark yok yani aralarında o yüzden.
1.36'dan.
Milan kazanır. Gideceğim.
1.48.
1.48. Ya yine arada bir oran. Ya mesela bir Freiburg'u tercih ederim Milan kazanırsa 1.52. Çok daha iyi bir oranı var içeride. Torino Genova'da 1 diyeceğim. Oran var mı? 2 falan.
1.99.
Güzel.
2.
Güzel. Güzel denenebilir bence bu maç. Torino bu arada hem Casadei'yi aldı. Kendi yaş grubunun en iyi oyuncusu. Hem de Elif Elmas aldı. Enteresan işler yapıyor. Bence bu maç 1.
Bakalım. Güzel oranlar konuşuldu. Cuma cumartesi maçları bitirdik. Şimdi sıra pazar maçlarında.